Evet, merhabalar sevgili yatırımcılar. Ben Profesör Doktor İlhan Küçükkaplan, GCM Yatırım Sermaye Piyasaları Danışmanı. Bugün Türk Hava Yolları firmamızın analiz ve değerlemesiyle karşınızdayız. Türk Hava Yolları'nın gelen son 3. çeyrek bilanço ve gelir tabloları incelendiğinde yıllık bazda net satışların 221.8 milyardan 282 milyar, yaklaşık %27 artışla, dönemsellik bazda da 231.3 milyardan 282 milyar 800 milyona çıktığını görebiliyoruz. Yine satışların maliyetinde dönemsel bazda %37'lik 160.8 milyardan 220.2 milyar TL'ye artış görerken dönemsellik bazda bunun %18'de sınırlı kaldığını görüyoruz. Yine FAVÖK'ü inceleyecek olursak dönemsellik bazda %36 artarken yıllık bazda %6'lık artış dikkat ediyor. Hemen satışların maliyetinde dikkatinizi çekmek istediğimiz bir konu var. Türk Hava Yolları'nın akaryakıt gideri dikey analizde %26 ile kendi yerini korumaya devam ederken %6'lık bir azalışla petrol fiyatlarındaki etkilenmeden etkilendiğini görüyoruz sevgili bireysel yatırımcı. Burada yine hemen arkasından %25'te personel giderlerinin bu artışta önemli etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Yine brüt kar marjının dönemsellik bazda %27'lerden %22'lere yaklaşık baz puan olarak %5,4 azaldığını görürken dönemsellik bazda %19'dan tekrar %22'ye çıktığını, yine net kar marjının ise %23'lerden yıllık bazda %20'lerde oluştuğunu, fakat şunu unutmayalım, dönemsellik bazda net kar marjı bir önceki dönem yani 2025'in ikinci çeyreğinde %12'lerde oluşurken %8.2'lik artışla %20'lere çıktığını görüyoruz. Yine net dönem kar zararının da 51,5 milyarlardan yıllık bazda %9'luk artışla 56 milyara, ama şu unutulmasın, dönemsel bazda neredeyse ikiye katlayan 26.8 milyar TL'den 56.56 milyara çıktığını görüyoruz. Hemen değerlemesine bakacak olursak %25'lik bir yıllık büyümeyle 931 milyar TL'lik bir satış tamamlamasını beklediğimiz Türk Hava Yolları'nın satılan mal marjını, satılan maliyet marjını %82'lerde, faaliyet giderlerinin %11'lerde oluşmasıyla beraber FAVÖK'ün en azından %8'lerde, %7 ile 8 arasında tahmin ediyoruz.
Yine amortisman giderleri ve vergi etkileriyle beraber dikkate aldığımızda sevgili bireysel yatırımcılar, hedef fiyatımız olan model portföyümüzde olan Türk Hava Yolları'nın hedef fiyatımız olan yaklaşık 513 liraları koruduğunu görüyoruz. Yine göreceli değerlemede endeks FK ortalaması 8 iken havacılık sektöründe piyasa değeri defter değeri ortalaması 1 iken yine endeks FD FAVÖK ortalaması 6 iken Türk Hava Yolları'nın bu dönem yaklaşık 150 milyar karlı kapatacağını, tahmini öz kaynağınsa 1 milyarlara yaklaşacağını beklediğimizde ortalamasını aldığımızda 636 liralık hedef fiyat olarak görünürken indirgenmiş nakit akımları ile beraber 513 liralık bir hedef fiyatımızı koruyoruz. Burada indirgenmiş nakit akımlarını baz almaya dikkat ediyoruz. Yine devam ediyoruz. Hedef fiyatımız olan 512-513 liraları Türk Hava Yolları'nda koruyoruz ve model portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz. Bol kazançlı günler diliyorum.